Yaşasın Hayat başlıyor.
Ramazan'da nasıl spor yapılmalı?
Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın. Sevgili arkadaşlarım, Ramazan ayındayız. Ramazan'da formunu ve sağlığını korumana yardımcı olacak bir podcast'le birlikteyiz. Bu podcast'te Ramazan'da görevini yerine getirirken nasıl sağlıklı kalırsın, kilo vermek mümkün mü, kaslarını nasıl korursun gibi soruları cevaplayacağız. Yaşasın Hayat başlıyor. Herkese selam olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün Ramazan'da nasıl egzersiz yapılır? Bunu inceleyeceğiz ve kas harcamaman, yağ depolamaman ve formunu koruman için ne zaman egzersiz yapmalı ve ne tarz hareketleri seçmelisin bunu paylaşacağım. Ramazan'da sağlıklı beslenmek zor olabiliyor. Fakat belki bundan da zor olanı Ramazan'da spor yapmak ve formunu korumak. İlk olarak vücudunu en çok etkileyen şey öğünlerinin ikiye düşmesi. Sporun etkili olması için bünyende yeterince protein ve diğer makro besinlerin olması gerektiğini düşündüğümüzde bunları iki öğünde yeterince almanın zorluğunu sen de tahmin edebiliyorsun. Tabii bir de yemek yiyebileceğin saatlerin çoğunu uykuda geçirdiğini düşündüğümüzde yeterli besinleri almak daha da zorlaşıyor.
Spor öncesi ve mümkünse sonrası aç kalma.
Her şeyden önce spor sırasında çok aç olmamaya özen göster. Eğer mümkünse sporunu iftardan 1-2 saat sonra yapmaya çalış. Bu şekilde iftardan yaklaşık 3 ya da 4 saat sonra da spor sonrası ara öğününü yaparak öğün sayını artırmış ve daha sağlıklı beslenmiş olursun. Eğer iftar sonrası spor yapman imkansız ise sahurdan 1 saat sonra da yapabilirsin. Yalnız sahurdan sonra yaptığında spor sonrası ara öğününü atlaman gerekeceğini de unutma. Oruç başlamış olacağı için vücudunun sporda kaybettiği suyu da yerine koyamamış olacaksın. Bu nedenle sahur öncesi ve gece boyunca 2-3 defa uyanarak su içmek iyi bir taktik olabilir. Evet, uykudan uyanmak zor fakat sağlığın ve kaslarını korumak için de vücudunun su oranının düşmemesi şart. Bu taktiği uygulayacaksan sahurda bol protein yemeyi de unutma.
Isınma ve soğuma hareketlerini atlama.
Isınma ve soğuma hareketlerinin kasların korunmasına ve gelişimindeki önemi Ramazan'da da geçerli. Özellikle vücudunun büyük bir değişiklik geçirdiği bu aylarda sakatlıklardan korunmak ve bünyeyi gerektiğinden fazla zorlamamak için ısınma ve soğuma hareketleri şart. Böylece hem kaslarını korur hem de vücudunda açlığın yarattığı şokun etkisini azaltırsın. Olası baş ağrılarına, halsizliklere, çarpıntılara karşı da kendini korursun.
Normal rutinini yapmak için kendini zorlama.
Geçen hafta 45 dakika durmadan kuvvet egzersizi yapmış veya 10 kilometre koşmuş olabilirsin. Fakat Ramazan'da da farklı besleniyorsun. Bünyene alışması için zaman ver ve gelişim için değil, formunu korumak için egzersiz yap. Bu şekilde hedefin kilo vermek veya kas yapmak ise hem yağ depolamazsın hem de kaslarının erimesini önlersin. Yaptığın egzersiz seni fiziksel olarak çok zorlamamalı. Mesela HIIT yani High Intensity Interval Training yerine farklı kuvvet egzersizleri yapabilirsin. Seni çok zorlayan kardiyo egzersizlerinin süresini düşür. Örneğin eğer egzersize yeni başladıysan yürüyüşe veya yogaya odaklanabilirsin. Eğer yeterince egzersiz yapamayacağından endişeleniyorsan spor yapma sayısını arttırabilirsin. Örneğin normalde günde bir defa bir saat boyunca spor yapıyorsan Ramazan boyunca sporunu sabah 20 dakika, akşam 40 dakika olarak ayarlayabilirsin.
Ramazan boyunca süre ya da yoğunluk değil, tutarlılık önemli.
Ramazan boyunca her gün spor yapmaya çalış. Az önce bahsettiğim gibi Ramazan'da bünyenden diğer günlerdeki performansı sergilemesini bekleyemezsin. Bazı bünyeler açlığa daha kolay alışırken bazılarımız ise spor yaparken zorlanabilir. Sen de zorlandığını hissediyorsan zorluk seviyesini düşür ya da yaptığın egzersizin tarzını değiştir. Fakat egzersizi bırakma. Her gün spor yapamıyorsan bile yürüyüşe çık. Ramazan'da yapacağın 30-40 dakikalık yürüyüş bile formunu korumana yardımcı olacaktır. 11 ayın sultanı Ramazan ayında oruçlarını tutan sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Bugünkü podcast'imi bitiriyorum. Beni tüm sosyal medya hesaplarından takip edip sorular sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Herkese selam olsun.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.